Mikrofonu uzatacağım, uzatamıyorum. Biraz yüksek konuşursan sevinirim.
İnsana biraz daha etkili bu yani. Sert yani. Bırakmaz yani, yabancı bir eşek olsun, köpek olsun, bir insan olsun. Yani öyle bırakır diye aklına gelmez. Ya da birisi bana bir el kaldırsın, bitti yani.
Deneyebilir miyiz?
Kaldır.
Şöyle bir deneyelim bakalım.
Onu sağlam tut.
Sen sağlam tut da aynen. Bakalım sahibine bir hoş kış yapınca. Gerçi onu da sezmesi lazım yani, bunlar şey hayvanlar ama.
Şu an bu ortamda ne yapıyor bilmiyorum da.
Yok bu. Oha, harbiden. Harbiden <laughs> o, o kıtlama sesini ben şey yapıyorum. Anında kapacak ha, öyle bir şey var harbiden. Aman aman aman. Yok tamam, doğru. Tamamen doğru.
Şimdi
Yani gerçekten şu köpek tutar abi, harbiden tutar.
şimdi bunların bunların gözü karardığı zaman hiçbir şey görmüyor. Sahibi de yanında olsa, bizler de yanında olsak bu köpeği yani zapt etme ihtimalimiz sıfır.
Ala.